Merhaba arkadaşlar. Arşivcimde kaşe ve imza nasıl eklenir size onu göstereceğim. Firma bilgileri bölümünde kaşe ve imza eklememiz için bir butonumuz var. Öncelikle kaşemizi taramamız gerekiyor. Ben taramıştım. Bu PDF şu an. PDF'i Paint'e aktarayım. Yani ekran görüntüsü aldım. Print screen yaptım. Çünkü üzerinde kesme yapmam gerekiyor. Büyük şu an. Kırp dedim. Kırpma yaptıktan sonra şöyle bir kare şeklinde alıyorum. Ctrl C dedim. Yeni bir Paint sayfası açayım. Buraya yapıştır dediğimde kaydet diyorum. Masa üzerine imza diyelim. Sonra tekrar sayfamızı açalım. Kaşe imza ekle dediğimde kaşe imza seç ve buradan imzamı seçiyorum. Burada şöyle ortalamasını da yapayım. Kaydet diyorum. Artık kaşe ve imzam kaydedildi. Şöyle göstermiş olayım ben. Belgeyi yeni indir dediğimde imzayı atacaktır. Bu şekilde kaşemizi imzamızı ekleyebiliriz. Size iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.